Ülkemizin en büyük sorunu sizce nedir?
Ekonomi mi beter?
Ekonomi.
Ekonomi.
Ekonomi ve mülteciler.
Abi açık ara para. Ekonomi.
Ülkenin en büyük sorunu şu anda hükümettir.
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.
Ekonomi ve mülteciler olduğunu <laughs> düşünüyorum şahsen. Çünkü yani kendi ülkemizde yabancı gibi olduk. Ekonomik olarak da zaten anlatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Burada fiyatlar var.
Peki bir mülteci okul müdürünü öldürdü.
Evet, Iraklı 17 yaşındaydı diye hatırlıyorum. Irkçılık yaptığı iddiasıyla yapıyor ama okulun düzenini bozduğu için atıldığını duymuştum. Okudum haberleri de. Yani ülkenin durumu bu.
Teşekkür ederim. Çok
Rica ederim.
Ülkemizdeki en büyük sorun sizce nedir?
Ekonomi. İyi gitmiyor. Yapacağız diyorlar. Yaptıklarını da beceremiyorlar. İki taraf da yapamıyor. 600 kişilik milletvekili var. Aylıklarını almayı biliyorlar. Kendilerine zam geldiği zaman, zam gelmesini istedikleri zaman da parmaklarını bir dakikada havaya kaldırıp bütünleşiyorlar. Vatandaşa ne yapıyorlar? Zam yapıyorlar. Zam yapınca ne oluyor? Cebindeki parayı alıyorlar. Aldıklarında ne oluyor? Orta tabaka daha da fakirleşiyor. O zaman da ne oluyor? Millet ayak uydurup kol sallıyor. Eskiye hizmet ediyor. Yani sırkat devrine giriyoruz. Bu iyi bir şey mi? Değil. Hadi bizler neyse bunu kabulleniyoruz. Bizden sonrakiler ne olacak? O çocuklara yazık. Onun için lütfen bir araya gelsinler. Ortak mutabakat üzerinde anlasınlar. Kendilerine göre değil, biraz da kendilerine oy veren bu insanları düşünsünler. Çünkü herkes fakirlik belgesi almış, öyle yaşıyor. Bu 21. asırda Avrupa ile bir araya geleceğiz dediğimiz zaman da ülkemize yakışmıyor. 101 senedir savaşmayan bir ülkeyiz. İlerilerde olacağımız yerde gerilerdeyiz. Onlara yetişmeyi değil, onları görmeyi bile beceremiyoruz. Onun için üzülüyoruz. Artık neyse bilen kişiler biraz öne çıksınlar. Ülkemize hizmet etsinler lütfen.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Abi çalıştığım yerden olsun.
Abi, ülkemizde en büyük sorun sizce nedir?
Ekonomi.
Ne durumda ekonomi?
Ekonomi ama bu hukuk. Hukuk düzeni bozuk. Öncelikle o olsa ekonomi de düzelecek. Evet.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
<laughs> Rica ederim.
Abla, sence Türkiye'de en büyük sorun nedir size? Ülkemizde en büyük sorun nedir sence?
Zeka sorunu.
Nasıl, zekalı yok mu?
<laughs> Yok, zeka sorunu. Gerçekten toplumumuzun zeka sorunu var.
Neden abla?
Beyinlerini kullanmadıkları için.
Niye kullanmıyorlar beyinlerini peki?
Niye? Çünkü sosyal medyada kendilerini kaptırmışlar gidiyorlar. Öyle.
Teşekkür ederim abla, çok sağ olun. Abi ülkemizin en büyük sorunu nedir sence?
Vallahi bir sürü bir ton soru var ama hangisini söyleyeyim ki?
En önemlisi, en önemlisi nedir?
He? Ne bileyim vallahi. Aklımda değil şu anda, bir sürü var. Hangisi aklıma gelse onu düşünüyorum şimdi. Ekonomi mi desem? He?
Sence ne olabilir?
Öyle. Ekonomi mi desem? O olsun hadi bakalım. Başka sor.
Başka soru. Abi peki ne dedi tasarruftan?
Dur bak, ha, bak oraya bak.
Oraya bakayım, öyle bakayım abi soruyor.
Ha, oradan bakıp soru soruyor. Allah cezanı vermesin.
Ha, ajanstan soruyor.
Ha.
İtibardan tasarruf olur mu abi?
Nerede?
İtibardan tasarruf olur mu sence?
Duvarda tasarruf. Bence olmaz. Olur mu? Olmaz.
Ülkemizin en büyük sorunu nedir sence?
Abim açık ara para, ekonomi. Başka bir sorun görmüyorum ben şu an.
Ne durumda ekonomi?
Ekonomi berbat, çöküşte. Dolar olmuş 35, 33 lira, euro olmuş 35 lira. Asgari ücret 18 bin lira. Göz boyuyorlar abi.
Ama düzelteceğiz diyorlar.
Abim düzeltecek gibi değil ya. Değişik.
Peki gelecek kaygısı yaşıyor musun?
Gelecek kaygısı abim, tüm arkadaşlarımla beraber ben de yaşıyorum. Bayağı sıkıntıdayız. İnşallah düzeliriz, bilmiyorum artık. Bakacağız.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Ne demek abim, kolay gelsin.
Ülkemizin en büyük sorunu sence nedir?
Obezlik. Şimdi merdivenlerde yukarı çıkıyorum. Şeyde bütün gençler yürüyen merdivende. 100 kişide iki tanesi yukarı çıkıyor. Ondan sonra obez diyor. Bizim ülkemiz insanı niye böyle tembel? Merdivenden çıkmıyorlar.
Teşekkür ederim abi, çok sağ olun.
Tamam.
En büyük sorunu sizce nedir?
Ülkenin en büyük sorunu şu anda hükümettir. Ekonomidir. Çünkü ekonomiyi yönetemiyor. Çok kötü yönetiyor. Emekliler çok zor durumda. Duymazdan geliyor. Ve birinci dersi verdi, ikinci derste de Cumhurbaşkanı'nı kaybedecek.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Ülkemizin en büyük sorunu sizce nedir?
Ekonomik. Ekonomik. İnsanların geçinemiyor olması, çok sıkıntılarda olmaları. Onu düşünüyorum şimdilik. Bir de çok başıboşluk var. Bu başıboşluğu önlemeler lazım.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Rica ederim.
Ülkemizin en büyük sorunu sizce nedir?
Pahalılık ne olacak?
Ekonomi mi?
Evet aynen daha.
Peki neden bu hallerde?
<laughs> Ne diyelim, herkes memnun, biz de memnun. Ne yapalım oğlum, hadi kolay.
Teşekkür ederim. Sizin en büyük sorunu sizce nedir?
Trafik. <laughs> Trafik.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Ülkemizin en büyük sorunu sizce nedir?
Önce akıl, akıl.
Yoksulluk, yoksulluk.
Önce akıl, sonra dur bekle, bekle, bekle. Bekle, ben içim dolu. Dur. Bekle, akıl lazım.
Düşüneceksin. Yol nereden gidiyor? Ters mi gidiyor? Aşağı mı gidiyor? Eğer sen 25-30 lira gelmiş, yaşına gelmişsin. Eğer kafan çalışmıyorsa, kime oy verip vermeyeceğini bilmiyorsan yaşamayan gerek yok. O kadar basit diyorum ben de. Yalan mı?
Sonuna kadar haklısın abi.
Emekli dersin. %90 emekli var. Bu emekli ne yapıyor? Hala uyuyor. Kadının %99'u ne diyor? Hala uyuyor. Hadi vallahi abi.
Bir de emekli parti kursa kazanır. 16 milyon emekli.
Parti mi?
Parti kursa kazanır yani 16 milyon emekli var.
Noah olur mu? Önünde sel duramaz, sel. Selden daha hızlı gider o. Acaba daha ne oradan nefes alabilirler mi? Tövbeler olsun alamazlar. Ama nerede? Hemen ya bırak diyeceksin. Aklı başında olmayan adam küllenmeye devamdır. Hadi hayırlı işler.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Ülkemizin en büyük sorunu sizce nedir?
Ekonomi.
Ne durumda ekonomi?
In English, very weak, very, very not good. All right. In English, in Turkish, problematic. Okay. Not good.
Okay abi, thank you.
Okay, bye bye. See you.
Bye bye, thank you, thank you abi. Ülkemizin en büyük sorunu sizce nedir?
Ekonomi tabii ki de. Parasızlık.
Ne durumda ekonomi?
Rezalet tek kelimeyle.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak?
Berbat bir şekilde.
Bir simit bile alamıyoruz çocuğa.
<laughs>
Evet.
Yo, biz simitle olacak iş değil. Biz alabiliyoruz simiti çok şükür ama bunu bulamayanlar var. Ama yine söylüyorum, bu da az bile yani haktan müstahak bizim milletimize, insanımıza. Bunu biz kendi kendimize yapıyoruz. Kendi elimizle kendi kendimizi yakıyoruz diyorum. Kestiriyorum.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
<laughs>
Abi sizce ülkenin en büyük sorunu sizce nedir?
Ekonomi.
Ne durumda ekonomi?
Ekonomi bitik yani şu anda. Bitmiş yani ülke.
Ama düzeltiriz diyordu hükümet.
Düzeltemez abi, imkanı yok. O kendi cebini dolduruyor. Durmak yok, yolmaya devam. Sloganı öyle yani bunların. Bunlar hiçbir şey yapamazlar bu kafayla.
Nasıl düzelecek cennet vatan?
Yani bir değişim şart. Ben bu milleti anlamıyorum ya. 20 senedir aynı şeye iktidara oy veriyorsunuz. Yani bir de değişim yapın. 5 senede başkasını değneyin yani. Ne var yani bunda? İşte bu halka müstahak. Emekliler yılı olacak diyor. Emekliyiz biz. Ne yaptın emekliler yılı oldu? Biz hayal dünyasında yaşatıyor bizi ya. Öyle bir konuşuyor ki ben dedim helal olsun dedim neler yapmış. Halbuki hiçbir şey yapmamış. Hep yalan. Yemin ediyorum sana ya. Ayıp yani ya. Millette dalga mı geçiyorsun yani sen? Alışverişe gidiyorsun hiçbir şey bir torba alıyorsun 300 lira para. Ya, yazık günah değil mi? Bir kira olmuş 15 bin lira, asgari ücret 17 bin lira. Emekli maaşı 12 bin lira. Ayıp, insanda biraz ağır olur, utanma olur. Bari asgari ücrete denkleştirsin abi bizim maaşımızı. Bak bira içeceğim 75 lira yaptı abi. Bu var ya alkol düşmanı bir adam ya. Sigarayı yaptı 80 lira. Bizden ne istiyorsun? Bırak da içelim. Hadi gidelim.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
<laughs> Bir şey değil.
Ülkemizin en büyük sorunu sizce nedir?
Bence çok pahalı ülkemiz. Geçinmek çok zor.
Ekonomi diyorsunuz.
Birazcık ucuz olsa çok sevinirim.
Olur mu ucuz peki?
Olur inşallah. Başbakanımızdan bekliyoruz ucuz olmasını.
Nasıl destek verdik mi Başbakan'a 28 Mayıs'ta?
Vallahi ben bir şey söylemiyorum şimdi kime verdiğimi. O yüzden inşallah iyi olur. Başbakanımız ucuzlatır. Hayatımız çok zor, geçinmek çok zor. Kiradayız. Kiralara el atsa. Ondan sonra maaşlar biraz yüksek olsa asgari ücret 17 lira. Eşim emekli 12 lira alıyor. Kirada oturuyoruz. Kiralar 15-20 milyar. Yani düşünsene, açlık sınırında yaşıyoruz. Düzelmesini istiyoruz inşallah. İnşallah el atarsa çok seviniriz.
Teşekkür ederim inşallah. Çok sağ olun.
Oldu.
Ülkemizin en büyük sorunu sizce nedir?
Eyvah. Çok kritik soru abi ya. Biz kaçalım gidelim.
Yok mu basit soru?
Yo vallahi çok kritik.
Ay eğitim diyebilirsin.
Eğitim olsun. Doğru diyorsun. İnsanlarımız çok eğitimsiz abi. Ama eğitim okulda bitmiyor. Hayat. Aynen öyle.
Sence nedir?
Mülteci, kesin mülteci.
O zaten.
Sığınmacılar diyorsun.
Ben onu der kaçarım.
Evet.
Fazlasına gerek yok.
Nasıl? Bir okul müdürünü öldürdü biliyor musunuz?
Aynen abi. Evet abi bak gitti okul müdürünü öldürdü. Nasıl olacak şimdi?
Bir eğitimciye kıyılır mı ya?
İşte. Yazık abi, çok yazık.
Bunlar...
Geldiğimiz hal hal değil bizim.
Peki bu sığınmacılar ileride milli güvenlik sorunu oluşturur mu?
Şu anda oluşturuyor abi zaten. Şu an oluşturmuyor mu yani?
Geldiği günden beri.
<laughs> Yıllardır oluşturuyorlar bence. Şahsi fikrim.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Biz teşekkür ederiz.
Ülkemizin en büyük sorunu sence nedir?
Ülkemizin en büyük sorunu Suriyeliler.
Sığınmacılar diyorsun.
Hı hı.
Nasıl gitmeli mi sığınmacılar?
Gitmeli abi.
Misafirlikleri çok mu sürdü?
Çok sürdü. Bir de yani ülkelerine gidip savaşmaları lazım bence.
Savaş da bitti artık.
Bence de yani.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Ülkemizin en büyük sorunu sizce nedir?
Abi nereden başlayayım ben şimdi sana? <laughs> Bir sürü var. Yani ekonomi diyeyim şimdilik.
Başka?
Mülteciler, yani sığınmacılar var.
Sığınmacılar diyorsun.
Yani hukuk. Genele baktığında çok fazla sıkıntı var mevcut sistemde.
Ülkemizin en büyük sorunu sizce nedir?
Bence Suriyeliler.
Sığınmacılar diyorsun.
Aynen o anlamdan düşünüyorum.
Peki neden gitmiyorlar? Esad çağırıyor, gelin diyor, para vereceğim diyor.
Yemiyor abi. Yese gider.
Ama geçen gün bir sığınmacı okul müdürünü öldürdü. Biliyor musunuz?
Evet gördüm. Evet. Sözde diyor ben onunla kavga etmeye gittim falan. Kavga etmeye silahla mı gidiyor? Onu ben de anlamıyorum. Ya bu benim yapabileceğim elimden gelen bir şey değil. Devlet düşünsün bence.
Bence bunları bir elemek lazım ya aralarına böyle.
Ama o müdür senin baban da olabilirdi.
Yani o açıdan öyle.
He.
Ya bence gerekli cezalar verilip bu işlerin caydırıcı bir şekle dönüşmesi lazım. Ne kadar resmi konuştum değil mi tipime göre? Bence kesinlikle gereken ceza verilip bunların önlenmesi lazım. Eğer önlenmiyorlarsa da yargı milletin eline bırakılsın. Biz çözeriz.